Sayın Cumhurbaşkanı haklarını helal etsinler diye bir cümle sarf etmiş. Haklarını helal etmesini istediği kitle içerisinde yer alıp almadığımdan emin olmamakla beraber ben de neden hakkımı helal etmediğimi bildirmek istiyorum. otuz üç yaşında en küçüğü sekiz aylık dört tane çocuğuyla eşinden boşanan, çocuklarına yokluk ve yoksulluk içerisinde sadece aile yardımlarıyla kol kanat germeye çalışan, bu haliyle üniversitede, Ege Üniversitesi'nde sosyoloji okuyan, sosyoloji bölümünü ikincilikle bitiren, kısa aralıklarla yüksek lisans doktora yapan, daha sonra akademiye geçtikten sonra iki buçuk yıl gibi bir sürede doçentliğini eline alan, doçentliğe hak kazanan, tutkulu, çalışkan, başarılı bir bilim insanı olarak sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı beni kendilerinin kararıyla kendi çocuklarını gönderdiği okulda öğretmenlik yaptığım için, bir anlamda kendi çocuklarını okuttuğum için, kendi açılışını yaptığı bir bankadan maaşımı aldığım için benim bu ülkede yaşaması, dolaşması, eğitim ve öğretim hakları, eğitim ve öğretim e, faaliyetlerine katılması zararlı bir insan ilan ederek ihraç edilmemi sağladılar. Hakkımı asla helal etmiyorum. Hayatı boyunca doğru yoldan ayrılmayan, kırmızı ışıkta geçmek gibi bir e, suçu bile bulunmayan, e, öğrenciliği süresince e, eğitim harcı, eğitim öğretim harcı almamasına rağmen devletine gönül koymayan bir insanı, bir yurttaşı maruz kaldığı bu karanlıklarla, bu adaletsizliklerle, devletine karşı içi kapkaranlık duygularla doldurduğunuz için size hakkımı helal etmiyorum. Günümüzün gençliğini kolaycılığı e, işaret ettiğiniz için, dünyanın e, neresine giderse gitsin e, kıymeti harbiyesi tartışılmayacak kişilerin hukuksuz bir şekilde hapislere gönderdiğiniz için, bugünün gençlerine kolaydan bir şeyler kazanma, kolaydan masa başlarına geçme yolunu işaret ettiğiniz ve insan emeğini hiçe indirdiğiniz için size hakkımı helal etmiyorum. Başka neden etmiyorum? Sıra, sıralamak <laughs> herhalde sabahlara kadar konuşabiliriz ama bizi bir insanın konuşmak, kendini ifade etmek, seslenmek ve sözlenmek, söz, kendi sözüne sahip olmak insan olarak en doğal hakkıyken bizi susturduğunuz için, konuşanı hapislere attırdığınız için size hakkımızı helal etmiyoruz. Sırf barış istedikleri için bir belgeye imza atan akademisyenleri terörist ilan ederek işlerinden, akademiden attırmakla insanların demokrasiye olan inancını kaybetmesine neden olduğunuz için. Yurt dışı yayınlarında yüzde sıfır intihal raporu alarak yayın yapan benim gibi bir akademisyeni zararlı ve tehlikeli addederek akademiden atmış atarken intihar suçlamasıyla e, ortaya çıkan bir profesörü bu ülkenin en iyi okullarından birine rektör olarak atayarak, böyle bir suçu işleyerek insanların bilim hayatına olan saygısını ve güvenini hiçe indirdiğiniz için hakkımı size helal etmiyorum. Hukuk sistemi gibi bir e, sisteme olan inancımızı yüz binlerce alnı açık e, bu vatan evladını hapislere tıkarak e, hukuku çiğnettiğiniz için, hukukun çiğnenmesine vesile olduğunuz için size hakkımızı helal etmiyoruz. Bunun yanında illegal, e, yasa dışı örgüt, e, örgüt liderlerinin istediği gibi konuştuğu, istediği gibi gündem yarattığı bir ülkede nefes almak zorunda kaldığımız için size hakkımızı helal etmiyoruz. Bakın, evimizi kaybettiğimiz için, işimizi kaybettiğimiz için, dostluklarımızı kaybettiğimiz için, bu hayata dair güzel olan umutlarımızı kaybettiğimiz için demek istiyorum ama hayır, umutlarımızı siz bile yitiremeyeceksiniz Sayın Cumhurbaşkanı. Çünkü biz Allah'a inanan, kendi varlığına güvenen, çalışmanın, emeğin ve dürüstlüğün e, mutlak ve mutlak bizi sonuca ulaştıracağına inanan güçlü kişileriz. Gücümüzü yitirmeyeceğiz. Hiç kimse bizim yüzümü, gücümüzü kaybetmeyeceğimizi çoktan anlamış bulunmaktadır. Herkes bunu anlamış bulunmaktadır. Fakat böyle bir karanlığa gömdüğünüz kitleye, insanların yoksulluktan katlanan oranlarla intihar ettiği bir ülkede bu yoksullara, bu işini kaybedenlere, bu hanesini kaybedenlere, bu geleceğini kaybeden insanlara hakkınızı helal edin deme gibi bir pişkinlikte bulunduğunuz için de size hakkımızı helal etmiyoruz. Ayrıca hakkını helal et demeyi bizi şahsiyetsizleştirme olarak algıladığım için de size hakkımı helal etmiyorum. Güzel günler diliyorum ülkeme. Aydınlık günler diliyorum. Biz o günlerin bekçisi ve çağrıcısı olmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı.